on bir ayın sultanı Ramazan ayıyla oruçlar tutuluyor, sofralar kuruluyor. Ramazan ayıyla birlikte tüm gün aç ve susuz kalan vücut için iftarda beslenme çok önemli. Bu konuda uzmanlar porsiyonların önemine dikkat çekiyor.
Öncelikle iftarımızı birkaç yudum suyla veya hurmayla açalım. İftar esnasında çok yüksek porsiyonlarda su tüketimi önermiyorum. Midemizi çok fazla doldurmamamız gerekiyor. Bir de bir çorbamızı içelim. beş on dakika ara verelim. Daha sonrasında ana yemeğimize geçelim. Ana yemeğimiz çok yağlı ve çok baharatlı yiyeceklerden oluşmasın. Daha sonrasında protein içeriği yüksek olan besinlerden birini tercih etmemiz gerekiyor. Et, tavuk, balık ya da kuru baklagil ya da peynirli bir yemek olabilir, yumurtalı bir yemek olabilir. Mutlaka o gün aç kalmış vücudu hem protein alarak hem de dengeli beslenerek ihtiyacını karşılamamız gerekiyor.
Diyetisyen Sümeyye Korkmaz, iftar için vitamin ve mineral bakımından zengin omega üç deposu tarifi bizler için hazırladı.
Yeterli proteini de içeren, yeşillikleri de içeren sağlıklı bir alternatif hazırladık. İsterseniz bunu sahurda tüketebilirsiniz. İsterseniz iftarda ana yemek öncesinde alternatif olarak tüketebilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle labnemizi sürüyoruz tam buğday lavaşımızın üzerine. Daha sonra omega üç kaynağı, yeterli protein alabilmemiz adına ton balığımızı ekliyoruz. Aynı zamanda vitaminlerce de zengin olan A vitamini deposu havucumu ekledim. Salatalığımı ekliyorum. Aslında sushi'ye benzer bir <laughs> dürüm yapacağız. Birazcık mısır, birazcık zeytin, göz kararı. Şimdi bunu sarıyorum. Afiyet olsun.
Gün boyu artan tatlı isteği bir yana şerbetli tatlılardan kaçınması gerektiğini söyleyen diyetisyen Korkmaz, birkaç malzemeyle yapılabilecek basit atıştırmalık tatlı tarifi verdi.
Özellikle Ramazan ayında tatlı isteğimiz çok daha fazla artabilmektedir. Fakat biz bunu şekerli tatlılardansa kuru meyveler, doğal şeker içeren besinlerden karşılamak bizim için çok daha sağlıklı olacaktır. Biz de bugün çok güzel bir alternatif hazırladık. Sizin de e, severek yapabileceğiniz, beğeneceğiniz bir alternatif. Doğal meyve şekerinden, hurmadan kullanacağız şekerimizi. on adet hurma, on yemek kaşığı yulaf ezmesi, bir, bir buçuk su bardağı süt, Ve içerisine e, kuru yemişlerden istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben fıstık ezmesi kullandım. Ve üzerini süslemek için bitter çikolata, Hindistan cevizi ve kuru yemişler kullanabilirsiniz. Yulafımızı ilave ediyoruz on yemek kaşığı kadar. Ve sütümüzü ilave ediyoruz. Bunları kısık ateşte pişiriyoruz. Daha sonrasında blenderdan geçiriyoruz. Püre kıvamında olacak, toparlanacak. Fıstık ezmemizi koyacağız. Daha sonrasında top top hale getireceğiz ve üzerini dilediğimizce süsleyeceğiz. Biz içerisinde doğal meyve şekeri içeren hurma kullandık. Siz olgunlaşmış muz da kullanabilirsiniz. İçeriğine bal ya da pekmez de ilave edebilirsiniz. Tatlı isteğiniz çok fazlaysa bu da sizin için güzel bir alternatif olacaktır. Üzerine güzel bir şekilde süsledik. Hindistan cevizi, kuru yemişler, kakao ve bitter çikolata. İftarda veya sahurda yiyebileceğiniz çok tatlı bir alternatif. Afiyet olsun.